Son aylarda ülkemizin değişik yerlerinde sık sık depremler olmaya başladı. Peki ülkemizde neden çok sık deprem oluyor? Ayrıca depreme nasıl hazırlanabiliriz ve deprem anında neler yapmalıyız? Depremlerle ilgili merak ettiğiniz birçok sorunun cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Dünyayı oluşturan kara parçaları aslında sandığımız kadar katı ve hareketsiz değildir. Dünyamızın üzerindeki her bir oyuk ya da yükselti aslında onun yara izleridir. Ve her bir yara izi onun yaşadığı sarsıntılar hakkında bize bilgiler verir. Dünyanın yüzeyini oluşturan kara parçaları yerin kilometrelerce altına kadar uzanırlar. Bu devasa kara parçalarının altında ise erimiş kayalardan oluşan sıvı halde bir tabaka vardır. Bu tabakaya magma diyoruz. İşte üzerinde yaşadığımız kara parçaları bu magmanın üzerinde adeta yüzerler. Dünyanın yüzeyini oluşturan bu yirmi beş büyük kara plakası zaman zaman çarpışırlar ve birbirlerini ittirirler. Bu itiş kakış sırasında kara parçalarının birbirine sürtündüğü yüzeylerde olağanüstü bir enerji birikmesi yaşanır. İşte depremler yıllar içinde biriken bu enerjinin sadece birkaç saniye içinde salınması yüzünden oluşan yeryüzü sarsıntılarıdır. Bu yüzden depremlerin neredeyse tamamı levhaların birbirlerine sürttüğü sınırlara yakın yerlerde gerçekleşir. Bu görüntüdeki kırmızı çizgiler kara levhalarının birbirine sürtündüğü yerleri gösteriyor. Şanssız bir şekilde ülkemiz de bu sınırların geçtiği yerlerden birinde bulunuyor. İşte bu yüzden Türkiye bir deprem ülkesi ve sık sık depremler yaşıyoruz. Tıpkı bizim gibi Japonya'da levha sınırlarının üzerinde bulunuyor ve bu yüzden depremleriyle meşhurlar. Hatta bir ada ülkesi olan Japonya iki kara levhasının çarpışıp birbirleri üzerinde yükselmesi sayesinde oluşmuştur. Benzer şekilde Anadolu da Afrika ve Avrasya levhalarının birbirleri üzerinde yükselmeleri sayesinde oluşmuştur. Ülkemiz sürekli olarak birbirlerini ittiren Afrika, Avrasya ve Arabistan levhalarının tam kesiştiği noktada bulunduğu için maalesef depremler açısından oldukça aktiftir. Dünyanın her yerinde depremler olabilse de bu depremlerin tamamına yakını üç bölgede gerçekleşir. Atlantik Okyanusu'nun tam ortasından geçen Orta Atlantik Sırtı, Akdeniz, Anadolu ve Himalaya dağları gibi coğrafi bölgelerin oluşmasını sağlayan ve ülkemizin de üzerinden geçen Alpin Kuşağı ve Japonya'da bu kadar deprem yaşanmasına neden olan Pasifik Deprem Kuşağı ya da diğer adıyla Ateş Çemberi. Tabii ki bu bölgeye Ateş Çemberi ismi boşuna verilmemiş. Dünyada meydana gelen tüm depremlerin yüzde sekseni Ateş Çemberi denilen Pasifik Deprem Kuşağı'nda meydana gelir. Tarihte kaydedilmiş en büyük deprem olan dokuz buçuk büyüklüğündeki bin dokuz yüz altmış Şili depremi de Ateş Çemberi'nde meydana gelmiştir. Bu deprem sırasında on yedi Ağustos depreminde açığa çıkan enerjinin yaklaşık bin beş yüz katı ortaya çıkmıştır.
Depremin yarattığı dev dalgalar o kadar büyüktü ki binlerce kilometre uzaklıktaki Japonya kıyılarına bile metrelerce yükseklikte dev dalgalar vurmuştu. Dünyamızı oluşturan kara levhaları sürtünürken bazen birbirlerinin üzerine doğru kıvrılırlar. Bu kıvrılma sayesinde dağlar oluşur. Ancak bazen levhalar sürtünme sırasında birbirlerine takılırlar ve hareket edemezler. Hareket edemedikleri için sıkıştıkları noktalarda enerji birikmesi olur. Birbirine takılan noktaların bir anda kırılması ve kara parçalarının hızlıca hareket etmeleri yüzünden de depremler meydana gelir. Bir anda hızlıca hareket eden levhalar yeni konumlarına geldiklerinde hareketleri hemen durmayabilir. Levhaların yeni yerlerine tam olarak oturmaları için biraz daha hareket etmeleri gerekir. İşte bu yüzden büyük bir depremden sonra artçı deprem denilen daha küçük depremler meydana gelir. Yani artçı depremler kara parçalarının yerlerine tam olarak oturması sırasında oluşan daha küçük sarsıntılardır. Hatta bazen o kadar fazla sayıda artçı deprem olur ki bir bölgede birkaç hafta içinde yüzlerce artçı meydana gelir. Bu olaya deprem fırtınası denir. Ülkemizde son zamanlarda çok sık deprem yaşanması da bu yüzdendir. Fay hatları harekete geçtikleri zaman çok sayıda irili ufaklı deprem oluşturabilirler. Deprem sırasında üç ana dalga açığa çıkar. Birincil dalga adı verilen dalgalar çok hızlı ilerlerler ve insanların hissedemeyeceği kadar ufak sarsıntılar oluştururlar. Ancak köpekler hassas kulakları sayesinde bu dalgaları hissederler ve huzursuz olurlar. Bu yüzden hayvanların depremi önceden bilebildikleri düşünülür. Ancak birincil dalga ve asıl yıkıma neden olan yüzey dalgaları arasında sadece birkaç saniye vardır. Yani köpekler depremi saatler ya da günler öncesinden değil, sadece birkaç saniye önceden hissedebilirler. Depremin yeri de deprem dalgalarının farklı hızlarda hareket etmeleri sayesinde belirlenir. Birincil ve yüzey dalgalarının deprem gözlem istasyonlarına ulaşmaları arasındaki zaman farkı ölçülür ve depremin ne kadar uzakta olduğu bulunur. Peki depremin şiddeti ve büyüklüğü nasıl ölçülüyor? Bir depremin şiddeti ve büyüklüğü birbirinden çok farklıdır. Bizim genellikle deprem olunca duyduğumuz beş nokta sekiz, yedi nokta dört gibi sayılar depremin büyüklüğünü gösterir. Depremin şiddeti ise birden on ikiye kadar değişen sayılarla gösterilir. Şiddet bir depremin yeryüzünde oluşturduğu hasara göre belirlenir. Örneğin bir deprem A şehrinde sekiz şiddetinde bir hasara neden olurken aynı deprem B şehrinde iki şiddetinde hasara yol açabilir. Deprem aynı olmasına rağmen farklı şehirlerde oluşturduğu hasar da farklı olacağı için depremin şiddeti de nereden hissedildiğine göre değişir. iki şiddetindeki bir depremi oturan insanlar çok hafif şekilde hissedebilirler. yedi şiddetindeki bir depremde ise ayakta durmak çok zordur. Mobilyalar devrilir ve binalarda orta derecede hasar oluşur. on iki şiddetindeki bir depremde ise çoğu yapı hasar görür ve kanalizasyon gibi altyapı sistemleri kullanılmaz hale gelir. Depremin büyüklüğü ise deprem dalgalarının sismograf denilen cihazlarda oluşturduğu çizginin uzunluğuna göre belirlenir.
Deprem ne kadar büyükse oluşan çizgiler de o kadar uzundur. Şiddetten farklı olarak bir depremin sadece bir büyüklüğü vardır. Yani büyüklük depremin nereden hissedildiğine bağlı olarak değişmez. yedi büyüklüğündeki bir deprem her yer için yedi büyüklüğündedir. Oluşturduğu hasar yani şiddeti ise depremin merkezinden uzaklaştıkça doğal olarak azalır. Peki ülkemizde deprem riski en yüksek yerler hangileri? Türkiye maalesef depremler açısından çok aktif bir bölgede bulunuyor. Nüfusun yüzde doksan beşi birinci veya ikinci dereceden deprem riski olan bölgelerde yaşıyor. Sanayi tesislerinin ise yüzde yetmiş beş gibi önemli bir bölümü deprem riski olan bölgelerde bulunuyor. Bu yüzden büyük depremlerde can ve mal kaybı yaşanması kaçınılmaz oluyor. Ancak depremleri durduramasak bile depremlerden gördüğümüz zararı en aza indirebiliriz. Bunun için binaları depreme dayanıklı şekilde inşa etmeliyiz ve deprem sırasında neler yapmamız gerektiğini çok iyi bilmeliyiz. Deprem sırasında yıkılan ve yıkılmayan binalarda yapılması gereken şeyler farklıdır. Yıkılan bir binada koltuk, buzdolabı, çamaşır makinesi gibi sağlam eşyaların yanında yaşam üçgeni denilen bir boşluk oluşur. Bu eşyaların yanına uzanıp vücudumuzu küçülterek enkaz altında kalma ihtimalimizi azaltabiliriz. Deprem sırasında devrilen eşyalardan zarar görmemek için eşyalar duvara sabitlenmiş olmalıdır. Ayrıca devrilen eşyalar sadece bize zarar vermekle kalmazlar. Kaçış yollarımızı da kapatabilirler. Sarsıntı geçtikten sonra ise zaman kaybetmeden doğalgaz vanasını kapatıp deprem çantamızla birlikte dışarı çıkmalıyız. Deprem çantası ise sanılanın aksine göçük altında kullanmak için değildir. Deprem çantası binadan kaçtıktan sonra dışarıda hayatta kalmamızı sağlar. Bu yüzden çanta dışarıda nelerin lazım olabileceği düşünülüp ona göre hazırlanmalıdır. Bazı bölgeler depreme uzak olsalar da fazla hasar görürler. Bunun nedeni o bölgenin toprak yapısıdır. Yumuşak yapıdaki zemin deprem sırasında çok fazla sallanır, ancak binanın yapısı zemine göre çok daha katıdır. Bu durum zeminin ve binanın farklı sallanmalarına neden olur. Zemin çok fazla sallanırken betonarme bina daha az sarsılır ve yapıda hasar meydana gelir. Depremde az sallanan binaların dayanıklı olduğu düşünülür ancak bu yanlıştır. Binaların depremde sallanmaları kötü yapıldıklarını göstermez. Aksine depremin enerjisinin daha iyi emilmesini sağlar. Depremde zemine göre çok katı duran binaların kolonları ise kırılmaya daha müsait olur. Peki depremin ne zaman olacağını bilmek neden mümkün değil? Fay hatları yerin altında kilometrelerce uzanan kaya parçalarından oluşurlar. Bu kayaların hangi bölümünde enerji biriktiğini ve bu bölümün ne kadar enerji birikince kırılacağını belirlemek şu an için mümkün değil. Ancak geçmişte depremlerin ne zaman olduğu ve fay hattında biriken enerji belirlenerek sıradaki depremin zamanı hakkında fikir edinilebiliyor. Örneğin bir fayda geçmişte yüz yılda bir deprem olduysa son depremin üzerinden yaklaşık yüz yıl sonra deprem oluşması bekleniyor. Ayrıca fay hattının uzunluğuna göre depremin büyüklüğü tahmin ediliyor. Örneğin uzun ve tek seferde kırılan bir fay hattı kısa faylara göre çok daha büyük depremler oluşturuyor.
Depremlerin nasıl oluştuğunu daha iyi anlamak için sağ üstteki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Her şeyin nedenini merak etmeye devam edin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.